Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Yıldız. Kişisel bir yaşam öyküsü vlogların yeni bir tanesinde daha sizlerleyim. Güzel bir Eylül sabahından, böyle hafif serin ama sıcak bir Eylül sabahından herkese yeniden merhaba. Evet, bugünkü konumuz aslında e, üniversitelerle alakalı, üniversite öğrencileriyle alakalı. Tabii ki üniversite öğrencisi deyince hemen aklımıza ailelere geliyor. Üniversite yerleştirmelerinin neredeyse tamamlandığı şu günlerde e, aklımıza ilk gelecek problemlerden, daha doğrusu tercih döneminin ilk başından beri hepimizin aklında olan e, konaklama problemi var. Öğrenci nerede konaklayacak? Devlet yurdu var mı? E, işte daha e, biraz daha mali imkanları iyi olan aileler için özel yurt var mı? İyi özel yurt var mı? Hangi yurtta kalınabilir? Gibi bir sürü soru çıkıyor aklım, geliyor aklımıza. Ve tabii ki öğrencilerin aklına öncelikle ev geliyor. Ben eve ne zaman çıkabilirim? Şimdi ben daha önceki videolarda ee, şurada izleyebilirsiniz. İşte bahsetmiştim bir eğitimciyle beraber. Ee, üniversitede e, nasıl olması gerektiğini, işlerin, meslek seçiminin neye göre yapılması gerektiğini e, konularından bahsetmiştim. Yine e, şuradaki göreceğiniz diğer videoda da ikinci üniversitemi, mesleki kariyer mi gibi bir e, açılımdan bahsettim. Bunlar eski tecrübeme dayanarak e, arkadaşlar anlattığım e, bilgilerin özeti aslında. Burada da e, biraz daha artık üniversiteyi kazandınız, gittiniz. E, nasıl ilerlemelisiniz? E, nerede konaklarsanız sizin için daha avantajlı olur? E, hangisinin mali boyutu daha e, hızlı altından kalkılabilir? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Üniversite hayatınızı minimum maliyetle yaşamaya çalışın. Minimum maliyetten kastım, kendiniz bir gelir kapınız yoksa minimum maliyete dökün. Ee, bunun sebebi sadece tasarruf değil. Bunun sebebi az parayla e, yaşamayı da öğrenmek. Ee, eğer çok geliriniz varsa yine de az parayla daha azını harcamaya çalışın. Ee, bunun da en güzel avantajı elde etmeyin, biriktirmeyi öğreniyorsunuz. Bu size tavsiye ederim. Hemen hemen her üniversite öğrencisi e, yaklaşık işte yirmili yaşlardan hemen önce gidiyorlar. Ben on yedi yaşında gitmiştim e, ilk üniversiteye. E, işte şimdi biraz da artık liseler dört yıl vesaire gibi detaylar var. E, yirmili yaşların altında diyelim. E, üniversiteye gidiyor öğrenciler. E, bu tarihe kadar, ya bu tarihten o ön, önlerindeki dört sene beş sene ne öğrenirlerse emin olun ki iş hayatları da e, aynı benzer paralelde gidecek.
Nerede konaklamalı? Benim, ben başımdan geçeni anlatayım, ondan sonra size zorlukları da anlatayım. Ben üç gün devlet yurdunda, ben bir vakıf destekli devlet üniversitesinde okudum. İzzet Baysal Üniversitesi'nde ilk olarak. Bizim orada bir vakfımız vardı. Sonraki bir yılı vakıf yurdunda, üniversitenin içinde. Ve sonraki yılları da işte çalıştığım süreçlerin tamamını da evde geçirdim. Bu klasik bir öğrenci sürecidir. İşte yurtta kalır, sonra eve çıkar vesaire. Yurtta kalmanın bir amacı var. Çevre ediniyorsunuz, toplu yaşamı öğreniyorsunuz. Ama benim şansım da açıkçası e, yurtlarımız e, kötü değildi. İyiydi. Süper değildi ama iyiydi. E, Hatta vakıf yurdunda e, özel yurt kalitesinde kaldığımızı söyleyebilirim. Tabii ki şey değil, toplu yaşıyorsunuz vesaire ama sadece ne var? Özel yurtlar tek farkı. Özel yurtlarda e, işte tek kişilik, iki kişilik oda seçebiliyorsunuz. Vakıf yurdunda o yoktu benim kaldığım yıllarda. Şimdi artık oralarda da e, hatta ve hatta e, dört kişilik odaların olduğunu, iki kişilik e, odaların olduğunu e, duyuyoruz. Kalan e, öğrenciler ile işte ara sıra rastladığımız oluyor. E, gittiğiniz şehirde, özellikle gittiğiniz şehirde e, şey varsa, işte devlet yurdu varsa, Kredi Yurtlar Kurumu'na ait bir yurt varsa önce burayı gezin muhakkak. Eğer buradan e, süper eksi not vermediyseniz bir süre burada konaklamanızı tavsiye ederim. Çünkü çevreyi de öğrenirsiniz. E, hep özel yurtlar e, şeydir. E, ilk görene genelde kaydolunur. İlk gördüğünü, ilk gördüğüne kaydolur genelde öğrenciler. Ama e, birkaç özel yurt gezmenizi tavsiye ederim. Çünkü e, hepsinin artıları eksileri var. Şehir dışında ol-, olanlar biraz daha ucuz oluyorlar. Kaliteleri yüksek olabiliyor. İşte çok okula, okul dışında aktivite yapabileceğiniz bir şehir değilse e, şehir dışındaki yurdu tercih edin. E, çünkü zaten sizi şehire ulaştırıyorlardır. E, bu kriterleri göz ardı etmeyin. E, eve ne zaman çıkmalı? En çok e, gelen sorulardan bir tanesi. E, artık kalıplaşmış, işte bir yıl yurtta kalacağım, ondan sonra eve çıkacağım e, modeli var. E, bir yıl bazen yeterli olmayabiliyor. E, eve çıkın kesinlikle. Öğrenci evi hayatını yaşayın, onu bir görün. E, çünkü bu size ileriki hayatınızda çok büyük dostluklar, e, güzel e, bilgiler getirecek. Onu e, söylemeden edemeyeceğim. Eve çıktınız, e, bütün sorunlar bitmiyor. Yani sadece konaklamanız biraz daha lüks hale geliyor. Onun dışında daha başka sorunlar başlıyor. E, ben şunu gördüğüm için e, hani o yüzden bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Metrekare başına Elektrik faturası bölmeye çalışan, e, bakın öğrenci değil, öğrencinin velisi, babası gördüm. E, bunları, bunlarla sizler de karşılaşabilirsiniz. Onun için söylüyorum. E, sadece kirayı bölmek için eve çıkmayın. Çünkü e, annenizle babanızla aynı evde yaşarken kaç tane sorun yaşıyorsunuz öyle düşünün. Kardeşinizle kaç tane sorun yaşıyorsunuz öyle düşünün. Bir de bunu tanımadığınız bir insanla olduğunu düşünün. Tabii ki tesadüfi olarak iyi gerçekleşen olaylar vardır. Ama burada önemli olan e, tesadüfleri beklemeden bir şeye varabilmek. Çok da böyle abartmamak lazım tabii ki ama e, ana kriterde arkadaşınızı tanımak için yapmanız gereken bir e, para alışverişi, iki e, yolculuk. Bu iki durumda yaşanan sıkıntılarda arkadaşınız sizi yalnız bırakmıyorsa e, iyi insandır. E, ondan zarar gelmez. E, öyle düşünün. Efendim öğrenciye ev vermiyorlarmış. Ee, öğrenciye çok kira istiyormuş. Doğru. Bu birçok Anadolu şehrinde böyle. İşte falan yerde okusaydım böyle olmazdı gibi e, şeylere girmeyin. O sizin şehrinizde olan birçok dert birçok şehirde var. E, dertlerin çoğu ortak. Çünkü insanlığımız ortak. Benzer insanlık değerlerinden geliyoruz. E, maalesef birçok insan, hepimiz demeyelim, birçok insan e, paranın e, şeyine kapılıyor. Garabetine değil, gücüne diyecektim ama garabetine demek daha doğru bu şeyde. Ee, onun için o sorun sadece orada değil, her yerde var. Ben Bolu'dan örnek verecek olursam e, şu an halen ortalama bir ev kirası benim işte iki bin ikilerde okuduğum e, verdiğim kiraya neredeyse eşdeğer. Çünkü neden? Daha çok ev yapıldı. E, kiralar e, bir nebze olsun düştü sayılır ama sonuç olarak öğrenci için yine çok bence. Ben dört yüz liraya kaldığımı biliyorum. dört yüz lira kira verdiğim zamanları biliyorum. dört yüz bin lira. Yok, dört yüz lira şu anki parayla. Ee, işte o zaman dört yüz milyondu. Ee, o zamanlar büyük para. Çok çok çılgın paralar. Ee, İstanbul'da hani o paralara nedir onun adı, ev bulabiliyorsunuz. Belki daha azına bulabiliyorsunuz. E, ama abiler orada o parayı e, işte otuz yıllık binalar istiyorlar. Sebebi ne? Öğrenci ev vermiyorlar. E, konut sayısı ve yurt sayısı yetersiz. E, dolayısıyla bunların hepsini düşürünce e, öğrenciye vereceğim, işte aileye vereceğim iki yüz elli liraya diyor, dört yüz lira öğrenciye vereyim diyor. Öğrenci diyor dokanmaz diyor. Nedir onun? Dokanmaz diyor. Aynen öyle. Dokanmıyor çünkü e, öğrenci şöyle görüyor. E, dört tane ailesi var. E, kira yüz elli lira düşüyor diyor. Onlara bir şey olmaz diyor. Ben diyor aslında yüz lira kira alıyorum bir kişi başı. E, ev sahibi de öyle bakıyor olaya.
Kendince haklı olduğu yanları belki vardır. E, çünkü e, evin parkesini söküp yakmaya çalışan e, öğrenci de gördü bu gözler. Onun için her şey olabilir. Öğrenci olduğunuz için bütün gözler sizde olacak. Ee, ne yaparsanız yapın, iyi kötü. Ee, bu biraz e, sizin girişkenliğiniz, insanlığınız ve o, o oturduğunuz çevrenin e, şeyle alakalı, bakış açısıyla alakalı. Ama nereye giderseniz gidin size işte öğrenci, e, hovarda gözüyle bakacaklar. Çünkü bekarsınız her şeyden önce. Bekarsınız ve çok arkadaşınız var. Çok arkadaşınızdan kastım, e, işte kırk kişilik, elli kişilik bir sınıfta okuyorsanız, işte şanslı tayfadansanız, bunların hemen hemen hepsiyle tanışıyor olacaksınız. Hepsiyle işte evlere, yurtlara gelip gitmeler, çay kahve içmeler, konaklamalar olacaktır. Bu da çokça arkadaşınız olması demek, çokça gelip gideninizin olması demek. Bu tepki görür dışarıdan ama siz bu tepkileri aldırmayın. Çünkü ilkinde e, meydan verirseniz e, bir daha hep üstünüze gelirler. Ben açık söyleyeyim, e, ilkinde tepkimi koydum e, ve bir daha gelmediler. Bir iki defa e, öyle arkamdan, arkamızdan diyeyim, arkamdan değil de konuştuklarını duydum ama e, çünkü e, kadın arkadaşlar da geliyorlardı eve. E, ister istemez. E, onlara siz gelmeyin, siz kadınsınız mı diyeceğim. Nedir yani, iki tane erkekle iki tane kadın bir araya gelemiyor mu? Sohbet edemiyor mu? Dışarıda oturuyoruz. E, neyse, o konuya çok girmeden. Belki bu haftaki videoların devamında e, üniversite öğrencilerine tavsiyeler, üniversitedeki anılar mahiyetinde üniversite tavsiyeleri dinleyebilirsiniz. E, bunun için çalışacağız. E, inşallah yetiştiririz. Size tek tek onları sergileriz. E, sadece ben değil, birkaç arkadaşımızla birlikte e, böyle bir paylaşımda bulunmaya çalışacağız. E, yıl içerisinde, yani Eylül ayının e, ortalarından sonra, sonlarına doğru, belki Ekim ayının başında e, daha böyle üniversite öğrencilerine yönelik videolar hazırlamayı planlıyoruz sizlere tavsiyeler modelinde. Çünkü öyle talepler geliyor. Öyle arkadaşlar, kanala abone olduğunuz için bir önceki videomu şuradan izleyebilirsiniz. Bu videoyu beğenip paylaştığınız için, yorum yaptığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.